Arkadaşlar bizim mahallemiz burası. Şu karşıda gör. Bu da benim kendi, hatta en büyük halini göstereyim ben size, bir tane gördüm. Onu da yiyeyim hatta. En büyük hali bu dağ çileğinin. Tadı falan. Arkadaşlar dağ çileği bu. Çok küçük. Arkadaşlar merhaba. Evdeyim şimdi. Size biraz mahalleyi çekeyim dedim. Ee, Fransa'da mahalle ortamı nasıl olur? Ee, nasıl yaşanır? Çevre nasıl? Onu göstermek istedim daha doğrusu. Kısa bir video olacak biraz. Daha öncesinde de bugün bir ceza yedim. Onun için zaten e, bu videoyu çekiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu otobüs şoföründe mecburi olarak biz e, bilet yapıyoruz. Bilet kesiyoruz. Bu kestiğimiz bilet paralarını gidip buradaki vergi dairesine götürüyorlar. Oraya veriyorlar. Yani bir nevi bir devletin işini yapıyoruz. O da şu taşınabilir. Aynı cep telefonu gibi. Şifresine giriyorsun. Gördüğünüz gibi basıyorsun. Anti-drive diye bir şey var. Ona giriyorsun. Kodunu giriyorsun. Buradan seni takip ediyorlar. Otobüsün nerede olduğunu. O hal zamandan beri biz bunu çalıştırıyoruz. Yalnız bilet kesmiyoruz. Neden? Çünkü bizim otobüslerimizin nerede olduğunu bilmek istiyorlar. Otobüsleri takip ediyorlar. Geç kaldığımızda şikayet olduğunda işte otobüs oradan zamanla geçmiş falan filan, bizi savunmak için ya da bizi e, müşteriyi savunmak için falan filan. Neyse arkadaşlar, ben bundan on gün önce bir yerden geçiyordum. Beni e, polisler durdurdu. E, bu polislerin durdurma sebebi, ben sadece bir servisi bitirdiğimde bu otomatik olarak değişmiyor. Bu Meresi tekrardan kodunu girip, daha doğrusu kendisi kapanmış, ben kodunu tekrardan girmek zorundayım. Eğer kodunu girmezsem tekrardan bana e, yine iş yerinden uyarı gelecekti. Diyeceklerdi ki otobüsü göremiyoruz, neden e, çalıştırmadınız diye bir uyarı gelecekti. Yani şimdi ben bunu çalıştırsam dert de çalıştırmasam bir dert. Ben bunu servis bitişinde görmedim. Servis bittikten sonra tekrardan aynı yere geri dönecektim. Boş şekilde tekrardan aynı yerde kalkış, aynı yerden kalkış yapacaktım. Yine aynı yere gidecektim. Ben de yolda giderken kodunu girmeye çalıştım. Bu e, sabit bir şeyin üzerine koyuyoruz bunu. Normalde. Geçtiğim yolda biraz da laka falan vardı, çukur falan vardı, sallanıyordu. Ben de elime aldım. Kodunu girdim böyle. Bir baktım arkadan jandarma Nino Nino geldi hemen. Monsieur, beni takip eder misiniz dedi. Takip ettim. Biraz önceki elinizdeki neydi dedi. Ben de gösterdim, anlattım durumu. Biraz da şeylik vardı adamda, gıcıktı yani, hiç dinlemiyordu bile neredeyse. Ehliyetimi aldı, cezayı yazmış göndermiş, dinlemedi bile yani. Moralim bozuldu. üç puanımı almışlar. Artı doksan euro, hadi doksan euro neyse öderiz. Ödemezsen bir ay için yüz otuz beşe, yüz otuz beş ödemezsen altı yüze falan filan, üç yüz elli, üç yüz yirmi öyle bir şeylere çıkıyor.
Neyse o neyse cezayı da öderiz. Sorun değil. Ee, sorun olan üç puanımı aldılar. Ona moralim bozuldu. Hiçbir şekilde açıklamasını yapamıyorsun. Bunu da hadi bunu kullan kullanmasam, hadi bunu kullanmasam iş yerinde sorun. Kullansam polisler de sorun. Neyse öyle bir moral bozukluğu oldu yani. Öyle bir moral bozukluğu yaşadık. Da, ödeyene kadar bir hafta on güne kadar böyle bir hafta on gün boyunca böyle moralimiz bozulacak. Yapacak bir şey yok. Neyse ben size biraz e, mahalle ortamını göstereyim arkadaşlar. Biz burada nasıl yaşıyoruz? Ortalık şu anda çok sessiz vallahi. Herkes de evinde. Balkonda yemek yiyorlar falan filan. Herkes bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar bizim mahallemiz burası. Şu karşıda gördüğünüz binalar noter binaları. Burası onların bahçesi. Aşağı tarafta parkları. Burada da karavan var. Notercilerin arabaları. Bu da benim kendi el yapımım bahçe süsü. Şöyle göstereyim. Bacası yok. <laughs> İşte burayı kullanıyorum arkadaşlar bazen. Burada kabak var. Şey var. Ee, salatalık var. Soğan falan vardı. Soğan falan yandı sıcaktan herhalde. Ondan sonra çileklerimiz vardı. Buradan tam şu ileriye kadar çileklerimiz çıktı. Onları yedik. Fasulye diktik biraz. üç beş tane. Ve işte ağız tadı olacak kadar falan diktik. Fazla bir şey dikmedik. Ekşi kulaklarımız var şurada. Ondan sonra burada marullarımız falan var. Şurada gösterdiğim yerde kabak var. Şurada dağ çileği var. Dağ çileğini göstereyim size ne kadar küçük. Dağ çileği şu kadar küçük bir şey arkadaşlar. En büyük hali bu yani. Hatta en büyük halini göstereyim ben size. Bir tane gördüm. Onu da yiyeyim hatta. En büyük hali bu dağ çileğinin. Tadı falan, kokusu falan aynı. Sadece ismi dağ çileği. Arkadaşlar bizim ön taraf. Mahallemizin ön tarafı. Bahçemizde nane falan çıktı. Naneyi falan da toplamışlar. Eşim naneleri toplamış. Bakalım naneler nasıl olmuş. Arkadaşlar naneler burada. Bunu kurutmaya koymuş eşim. Bakalım. Geçen sene kullanmıştık. Bayağı bir sene falan yetmişti. Bu sene de herhalde yeter. Neyse arkadaşlar mahallemiz böyle işte. Ufak küçük bir kasaba. İnsanlar bu saatte herkes evine çekilir. Normalde hava biraz aydınlık olduğu için herkes kepenkini falan kapatmamış daha. Biraz insanlar dışarıda geziyorlar bugün. Normalde kışın saat yediden sonra kimsenin ışığının açık olduğunu göremezsin. Herkes kepenkleri kapatır. Saat dokuzda yatarlar. Sabah saat altıda yedide işe giderler. beşte işe giderler. Böyle yani. Yazında biraz daha uzuyor günler. Onlar da işte günlerini uzatıyorlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü çektiğim videonun sonuna geldim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.